Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişen illa yusebbihu bihamdi. Allah'a şükürler olsun, necaset konusunu yaptı. Bittikten sonra şu an hayız konusuna, nifas ve istihaze konusuna ne yapacağız? Gireceğiz. Bayanın ön avretinden 3 kan gelmektedir. Bir hayız kanı, bir nifas kanı, bir de istihaze kanı diye bayanın ön avretinde kaç kan gelmektedir? 3 kan gelmektedir. Hayız kanı bayanın ibadet etmesine engeldir. Yani hayız kanı geldiğinde bayan namaz ne yapamaz, kılamaz, oruç ne yapamaz, tutamaz, oldu mu haramdır yani. Ama hayız ve nifas kanı da bayan ibadetten oldu mu haramdır, yani yapamaz. Namaz kılamaz, oruç tutamaz. İstihaze kanı öyle değildir. İstihaze kanında kadının mükellefliği ne yapıyor? Devam ediyordur. Namazını da kılacaktır, orucunu da tutacaktır. Bayanın ön avretinde kaç tane kan gelmektedir? 3 tane kan gelir. Hayız kanı, nifas kanı, bir de istihaze kanı. Hayız kanı ve nifas kanı, bunu alın zihninize. İbadete nedir? Engeldir. O durumda olan bir bayan namaz kılamaz, oruç ne yapamaz, tutamaz. Bazı haramlar var onun üzerinde. Ama istihaze kanının geldiği bayan bütün ibadetlere mükelleftir. Yine namazını ne yapacak, kılacak, orucunu ne yapacak, tutacaktır. Tamam kardeşim? İlk başta hayız kanından biz bahsedeceğiz. Hayız kanının bir yaşı var. Hayız kanı bütün fıkıh kitaplarında şey denilir. 9 yaşında ne yapar gelir. Yani en az kaç yaşında gelir? 9. Yani en az gelme yaşı 9'dur. 10'da da gelebilir, 11'de de gelebilir. Ama en azı kaç yaşında geliyordur? 9 yaşında geliyor. Bütün fıkıh kitaplarında 9 yaşı geçiyor ama bizimkilerin kaçırdığı bir şey olayı var. Bu 9 yaş kameri takvime göre 9 yaş. Tamam kardeşim? Miladi takvime göre değil. İki tür takvim var. Bir kameri, kameri kamerden geliyor. Yani onun sene hesabı şey üzerinde yapılıyor. Ay üzerinde yapılıyor. Onun için ona ne demişler? Kameri takvim ne yapmışlar demişler. Yani senenin hesaplanması ne üzerinde oluyor? Aya göre oluyor. Diğer takvime ise şey denir. Şemsi. Şemsi takvim. Yani şu an bizim kullandığımız takvim hangi takvimdir? Şemsi. Yani güneş. Orada ise senenin hesaplanması, senenin günlerinin hesaplanması neye göre oluyordur? Güneşe göre oluyordur. Olayı anladım inşallah. Bu kameri takviminin bir ismi de hicri takvimidir. Tamam kardeşim? Yani hicri takvimi. Ona hicri takvimi denilmesinin nedeni o takvimin başlangıç noktası Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti ilk gün olarak başlatılmıştır. Yani o takvimin ilk gün başlangıç günü, o takvimin başlangıç günü hangi gün kabul edilmiştir? Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği gün kabul edilmiştir. Tamam? O hangi takvimdir? Hicri. Hicri takvimi hangi? Kameridir. Hicri takvimi kameridir. Yani senenin hesaplanması neye göre oluyordur?
Aya göre oluyordur. O diğer ise yani o güneşe göre olan şemsi takviminin diğer ismi miladi. Ne diyoruz? Miladi. Miladi takvim. Miladi takvim denilmesi. Miladi mivladi. Vav sakin ma kabri meksur kalbiye ne oldu? Milad. Yani neden geliyor? Velededen ne yapıyor? Geliyor. Veledede ne demektir? Doğum anlamındadır. Ona miladi takvimin denilmesi nedeni onun da başlangıç gününün hesabı Hazreti İsa'nın şeyiyle, doğumuyla. Onun başlangıç, o takvimin başlangıcı Hazreti İsa'nın doğum günüyle hesaplandığı için ona ne denilmiştir? Miladi takvim denilmiştir. Tamam kardeşim? O zaman elimizde kaç tane takvim var? İki. Bir miladi takvim. Niye ona miladi takvim anladın inşallah? Çünkü Hazreti İsa'nın doğum günüyle günleri başlatılmıştır. Oldu mu? O miladi takvimi hangi cinsten hesaplanıyor? Şemsi. Yani onun senesinin günlerinin hesabı güneş üzerinde yapılır. Bir de bizim ne takvim var? Hicri. Ona hicri takvim denilmesi çünkü onun takvimin başlangıç günü Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye girip hicri. Onun sistemi ne üzerindedir? Kamer. Yani kameri tarzındandır. Onun senenin günlerinin hesabı ay üzerinde yapılır. Tamam kardeş? Bizim fıkıh kitaplarında der ki kadının, kızın hayze girmesinin en az yaşı 9'dur. Nedir? 9. Örneğin bunu okuyacağız 9, Minhaç okuyacağız 9, El-Masalik okuyacağız 9, İ'ane okuyacağız 9. Bizim piyasadakiler zannediyor ki 9'u şey olarak zannediyorlar. Miladi şemsi olarak zannediyorlar. Tamam arkadaşlar? Halbuki bütün şerhler ikaz ediyor. O 9 yaş dediğimiz hangisi olacak? Hicri kameri ne yapacak? Olacaktır. Tamam arkadaşlar? Onu şeye uyarlarsak, miladiye ne yaparsak, uyarlarsak, her ay, her miladi takvimle şemsi takvim arası her ay, her sene 10 gün var. Oldu mu? Zaten onun için Ramazan ayını hatırlıyoruz. Her 10 gün neye gidiyordur? Geriye gidiyordur. O zaman miladi takvimle hicri takvim, yani şemsi takvim, kameri takvim arasında kaç gün var? 10 gün var. Şimdi kaç diyor, kaç sene kadının, kızın hayze kaç? 9. Her 9 senede şey versek 10 gün ne yaparsak verirsek o zaman kaç gün edecek? 90 gün. Aya ne yaparsan uyarsan ondan 3 ay olur. O zaman anladı o zaman. O zaman miladi takvime göre kızın hayze girme yaşı kaç oluyor? 8 yaş 9 ay oluyordur. Tamam kardeşim? Yani miladi takvime göre kızın en az hayze girme yaşı kaç oluyor? 8 yaş kaç ay? 9 ay. Ama miladi nedir? Hicri takvime göre kaç yaş oluyordur? 9. O fıkıh kitaplarında göreceksiniz, diyecek ki kızın hayze en az girme yaşı şeydir, 9'dur dediğinde o 9'u şeye göre hesaplamayacaksınız. Miladiye göre değil de hicri kameriye göre ne yapar hesaplayacağız. Miladiye göre hesap yapılırsa iki takım arasında her zaman 10 gün fark var. O zaman hesap yaparsak 90 gün 3 ay. O zaman miladiye göre 8 yaş 9 ay gibi oluyor o zaman. Tamam kardeşim? Olayı anladım inşallah. Tamam.
Niye ikaz ediyorum? Çünkü bizim seydalar da diyor ki 9, zannediyorlar ki şeydeki 9. Miladideki 9. Oldu mu? Halbuki miladideki 9 değil. O kamerideki 9'dur yani. Miladide bir 3 ay fark var ya. Oldu mu? Miladiye göre 8 yaş, 9 ayda da kız şeye başlar yani. Hayze başlar yani. Tabii ki en az hayze başlama yaşı kaçtır? 9'dur. 10'da da olabilir, 11'de ama en az kaçta başlıyordur? 9'da başlıyor. 9'dan önce kan gelirse hayız kanı değildir. Oldu mu? 9 oldu mu inşallah. Bir de hayız kanı demek ki yaşı var mı yok mu? Kaç? En az 9 oldu mu? Tabii ki kameri anladı oldu inşallah. Sonra oldu inşallah. Bu hayız kanının gelmesi kadında bir hastalık olduğundan ötürü değildir. Kadın gayet sağlıklıdır, kendindendir, dinçtir. Sadece tabiat gereği, yani bayan olmadan kaynaklanan bir kan gelmedir. Oldu mu? Bayanlardan bu kan ne yapıyordur? Geliyordur. Şeye bağlı değil ha. Böyle hastalığa bağlı değil. Kadın gayet dinçtir, kendindedir, uyuşuk, bayağı tertemizdir, sağlamdır. Oldu mu? Ama yine ne olduğu için? Cinsi şey olduğu için bayan tabiatından kaynaklanan bir kandır. O zaman bu hayız kanı da köşeye aldı. Hastalık olduğundan ötürü değil olduğunu. Sonra doğumdan ötürü de değildir. Yani kadın ne yapmıştır? Doğum yapmıştır. Ve doğum yaptıktan sonra bir kan gelmiştir. Öyle de değil. Hayız kanı ne doğuma bağlıdır ne de hastalığa nedir? Bağlıdır. Gayet sağlıklı ve doğum olmaksızın sadece bayanın tabiatı, bayanın bayanlığından kaynaklanan tabiatından ötürü bir kan gelmektedir. Başlangıç yaşı kaçtır? En az 9'dur. Biz ona ne diyoruz? Hayız kanı diyoruz. Hayız kanının rengi siyahtır. Yani siyahtır dediğimiz böyle simsiyah değil de şeye yakındır. Ha. O kan de böyle böyle çok kırmızı olur ya, şeye yakın olur artık. Yani böyle siyah. Öyle bir rengi var. Bir de hayız kanı şeydir, böyle sıcaktır. Soğuk bir kan değil, sıcak bir kandır. Bir de hayız kanı çıktığında yakıcı, incitici bir nedir kandır. Yani o kan kadından ne yaptığında geldiğinde bu nedir? İnciniyor. Acı ne yapıyordur? Çekiyordur. Hayız kanının özelliklerini ne yaptık? Söyledik. Oldu mu? Kaç kan gelmektedir? 3. Şu an kimin vasfını verdik? Hayız kanı. Sonra bir yerde duracağız. Nifas, sonra istihaze. Hayız kanı ibadete engel midir değil midir? Engeldir. Bilmek gerek. Hadi girelim. Bu bölümü okuyalım. Oldu mu? Faslun. Bu bir fasıldır. Fil haydı. Hayız konusunda, hayız kanı konusunda ve nifasi, nifas konusunda ve istihazeti, bir de ve istihadeti, istihaze konusunda bir fasıldır. Ve yahrucu çıkar minel ferci, bayanın ön avretinden çıkar selasetu dima. Kaç kan çıkar? 3 kan çıkar. Demul haydi, hayız kanı ve nifasi, nifas kanı ve istihadeti, bir de istihaze kanı diye 3 kan bayanın ön avretinden çıkar. Fel haydu, Hayz kanı, şimdi onun tanımını yapalım. Huve demu, bir nedir? Kandır. El haricu ne yapandır? Çıkandır o kan. Fi sinnil haydı. Hangi yaşta? Hayz yaşında ne yapandır? Çıkandır. Yani şeyi tutması gerekiyor. Yaşı tutması gerekiyor. Ve huve bu hayz yaşı da nedir? Tis'u sinine. Kaç yaş?
9 yaş.
9 yaş ama tabii ki şeye göre, kameriye, hicriye göre 9 yaş. Şemsiye miladiye göre değil. Şemsiye miladiye göre hesap yaparsa 8 sene 9 ay gibi bir şey oluyordur. Ya da feekser. Ya 9 yaş ya da 9 yaşın üstü.
Üstü.
Belki 9 yaşta gelmedi, 10'da geldi. Ama en azı 9. 9'dan aşağısı olmaz. En azı hayız kanı en az 9'dur. Belki kadın bir nedenden ötürü bir türlü hayız 10'da başladı. 11'de, 12'de, 14'te de başlayabilir yani. Arkadaşım. Ama en azı 9'dur. El haricu çıkandır min fercil meret. O min fercil mereti el haricuya ne yapılandır? Takılandır. Yani o kan çıkandır, çıkandır min fercil mereti. Kadının ön avretinden çıkandır. Nahuya göre o min fercil mereti kime takılıyordur? El haricu, yani çıkandır şuradan. Kadın ön avretinden çıkandır.
Böylesi.
Ala sebili sıhhati. Ne yolu üzerinde? Sağlık yolu üzerinde. Yani kadında bir hastalık yok.
Yok.
Kadın gayet böyle dinçtir, kendindedir. Böyle tamdır. Sağlıklı yolu üzerinde, sağlık yolu üzerinde. Yani la li illeti. Yani bir hastalık, bir sebep, mebep, böyle bir hastalık olduğundan ötürü ve belki lil cibilleti.
Değil.
Neyinden ötürü? Yaratılışından ötürü. Yani kadın şey olduğu için, kadın olduğu için bu kan geliyor.
Kadın olduğu için.
Hasta olduğu için değil.
Değil.
Bir tane sporcu olur, koşu yarışmasında 100 tane erkeği ne yapar?
Geçiş.
Göçer. Yani biz 100 tane erkekten daha böyle dinçtir. Hatta koşu yarışmasına gittik, biz hala böyle iki adım attık, baktık o şeye ulaştı. Hedefe ulaştı.
Ulaştı.
Bir tane kadın var, voleybol oynuyordur, hepimizden daha iyi oynuyordur, bokstur, hepimizden daha kaldırmadır, bizden daha çok böyle ağırlık ne yapabiliyor, kaldırabiliyor. Yani hulasa kadına baktığında 10, 20, 30 erkekten daha böyle şeydir. Güç, dinçtir, kendindedir.
Güçlüdür.
Ama ne olduğundan ötürü, kadın olduğundan ötürü illa o kan ondan ne yapardır? Gelirdir. Oldu mu inşallah? O hayız kanının gelişi güçle, sağlıkla alakadarlı bir şey değil.
Değil.
O kadın erkekten ne kadar daha sağlıklı, güçlü olsa dahi kadınlığından ötürü, yaratılışından ötürü bu kan ondan ne yapardır? Gelirdir. Bir de min gayri sebebil viladeti. Şey sebebi de olmaksızın, doğum sebebi de olmaksızın. O kan geliyor doğum olduğundan ötürü değildir. Ve kavluhu, musannifin sözü ve levnuhu esvedu muhtedimun lezza'un, musannifin bu sözü leyse nedir? Leyse yoktur fi ekseri nusahil metni, metnin nuskalarının çoğunda yoktur. Tamam arkadaş? O kavluhu mübtedadır. Leyse fi ekseri nusahil metni de onun şeyidir. Haberidir. O zaman ve kavluhu musannifin sözü ve levnuhu esvedu muhtedimun lezza'un şeyi sözü leyse yoktur fi ekseri nusahil metni, metnin çok nuskalarında yoktur.
Yok.
İşte olmaya göre şey verirsek, mana verirsek yani şeye göre.
Verir.
Zaten çok metnin çok nuskalarında yoktur. Ama var. Şu an elimizdeki nuskada var. Manası nedir? Ve levnuhu hayz kanının rengi esvedu siyahtır. Arkadaş. Muhtedimun biraz sonra şarih muhtedimunun anlamını da yine şey verecek. Siyahtır verecek. Biraz sonra İbn-i Kasım yine muhtedimuna ne verecek? Siyah. Oğlum zaten esvedu şeydir zaten.
Siyah.
Siyahtır. Zaten hayız kanının vasfı olan siyahlığı esvedu ile verdik. Biraz sonra şarih İbn-i Kasım diyecek muhtedimun diyecek o da şeydir. Siyah. O da tekrar olur mu olmaz mı? Onun için bütün şerhler, haşiyeler, bacuri macuri hep diyor ki ya tekrar oluyor. Sen orada aynı manayı verirsen ha muhtedimun siyah anlamına geliyor mu gelmiyor mu? Geliyor. Değil lügatta muhtedimun siyah anlamına gelmiyor. Değil. Geliyor ama esvedu madem ki o bilgiyi bize ne yapmışsa vermişse muhtedimun o anlama geldiği için yine onu verip tekrar olur. Muhtedimun nasıl ki siyah anlamına geliyorsa sıcaktır anlamına da ne yapıyordur? Geliyordur. O zaman biz tekrar ne yapmasın diye
Masın diye.
zaten esvedu hayız kanının bir vasfı olan siyahlığı verdik. Muhtedimun şey demeyelim yani. Yine siyahtır demeyelim.
Siyah demeyelim.
Nedir diyelim?
Sıcaktır.
Sıcaktır diyelim. Ama bu beyanatıma göre muhtedim siyah anlamına geliyor, gelmiyor değil.
Değil.
Muhtedim lügatta siyah anlamına da geliyor. Bir de ne anlamına da geliyor? Sıcak anlamına da ne yapıyor? Geliyor. Haşiye altta ya diyor yazar, şarih sen muhtedimuna da siyah anlamını veriyorsun. Geliyor da. Esvedu zaten şey verdi zaten.
Siyah
Siyah o da tekrar oldu. Bari onun diğer manasından hareket et. Diğer anlamı da nedir? Nedir? Sıcaktır. En azından bir fayda olsun. Hayız kanı esvedu siyahtır. Muhtedimun sıcaktır.
Sıcak.
Oldu. Anladınız mı inşallah? Şarih güzel yapmamış. Onun da siyah anlamını vermiş ama içeriden ikaz vardır. Lezza'un nedir? Yakıcıdır. Oldu. Yakıcıdır derken inciticidir yani. Acı vericidir. Yani o kan kadında ne yaptığında geldiğinde kadın acı çekiyor yani. Tamam? Yani vücudu eziyet çekiyor o anlamda. Ve fi sahah şeyde geçiyor. Sahahta ne yapıyor? Geçiyor. İhtedeme demu demiş yani işteddet ne yaptı? Aşırı oldu. Humretuhu kırmızılığı ne oldu? Aşırı oldu. Hatta ki isvedde şey oldu. Siyah oldu. Bak muhtedime ne anlamını verdi? Sıhhatın desteği. Dedi ki ihtedeme demu ne yani? Kanın kırmızılığı ne oldu? Aşırı oldu.
Oldu.
Ta ki ne oldu? Siyah oldu. Muhtedime ne anlamı verdi? Siyah anlamını ne yaptı? Verdi.
Evet.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Evet.
Adam sahih gibi meşhur bir lügattan şey almış, delil getirmiş. Geliyor, değil gelmiyor. Ama muhtedim siyah anlamına ne yaptığı gibi gel.
Değil.
Bir de lügatta bir de sıcak anlamına geliyor. Bizimkiler diyor ki zaten esvedü ile siyah anlamını vermişsin. Muhtedimin bir daha siyah anlamını verirsen şey olacak tekrar.
Olacak.
Yani bir fayda. Muhtedime bu anlamı tutma sonra sıcaktır anlamını söyle. Ama değildir bu siyahtır anlamına ne yapmıyordur?
Gelmedi.
Sahhatta delil getirmişler. Bak ne diyor? Ve fi sahah şeyde geçiyor.
Bak ihtedeme demu. İhtedeme, yahtedimu, ihtidamen fehuve muhtedim. İştema'a babı muhtedim onun ismi failidir. Ne demek yani işteddet ne oldu? Aşırı oldu. Humretu kırmızılığı ne oldu?
Aşırı oldu.
O kadar kırmızı oldu ki hatta ta ki isvedde ne yaptı? Siyah oldu. Yani hulasa siyah anlamına getirdi. Keşke o anlama ne yapmasa getir. O anlama geliyor da keşke burada o anlamı tercih etmeseydi. Sıcaktır anlamı tercih etseydi. Çünkü o anlama da geliyor. Daha kardeşim. Oldu bir şey. Ve leza'athu'n naru. Ateş onu leza'a. Bu sefer leza'unun şeyine değinecek. Anlamına ne yapacak? Değinecek. Hatta ta ki ahrakathu. Onu ne yaptı? Yaktı. Tamam. Demek ki leza'a ne demektir?
Onu
O zaman lezza ondan sigay mübalağadır. Lezza leza'anın şeyidir. Sigayı nessar gibi.
mübalağa.
Leza'a ne demek? Araplar diyor ki leza'atun naru. Yani ateş onu ne yaptı? Yaktı. Demek ki bu kan da kadından geldiğinde yakıyor. Canını ne yapıyor?
Yakıyor.
Yakıyor. Acı veriyor yani. Yakıyor derken ateşin yakması gibi değil ha. Onun canını yakıyor anlamında yani. Tamam arkadaşım? Nasıl ki ateş yakıyorsa o kan da o kadının canını yakıyor. Yani geldiğinde kadın şey çekiyor ha. Eziyet çekiyor.
Çekiyor.
Hayız kanı bitti mi? Hayız kanı. Şimdi nifas kanına gelelim. Nifas kanı, onu da tespit etmek çok rahattır. Doğumdan sonra gelen kan nifas kanıdır. Ama şeyden sonra.
Doğumdan
Doğum ve doğumdan 15 gün ne yapmadan? Geçmeden. Doğumdan hemen sonra der ki saniye tık değil ha. Doğumdan kaç güne kadar?
15.
15 güne kadar. Bu arada kan ne yaptıysa demek ki nifas kanı gelmiştir.
Gelmiş.
Ve kaç gün devam eder? 60 güne kadar ne yapar? Devam ederdir. Tamam. Ama doğumdan 15 gün ne yaptı? Geçti. Hala bir kan ne yapmamışsa
Gelmedi.
Gelmemiş.
demek ki o kadın nifas kanı ne yapmamıştır?
Gelmemiş.
Görmemiştir. Şimdi biraz sonra diyecek doğumdan sonra dediğinde bizimkiler zannediyor ki hemen şey yaptığında hemen gelmez.
Doğum yaptıktan
Doğrudur. Genellikle doğum yaptıktan hemen sonra geliyor. Ama yani şeye kadar mühleti var ha.
15 gün.
Öyle diyelim bir doğum yaptı. İlk gün gelmedi. Üçüncü gün geldi. O da yine hangi kandır?
Nifas
Demek ki nifas kanı gelmiştir. 7 gün, 10 gün, 10 gün sonra bir kan geldi. Yine nedir? Yine nifastır. Çünkü şeyden sonra gelmiş. Doğumdan sonra şeye kadar vakti var ha.
sonra.
15 gün. Doğumdan sonra siz de bazılarının anladığı gibi böyle doğumdan hemen değil.
Sonra
Hemen sonra da gelebilir. 3 gün sonra. Ama 15 gün bitti. Hiç şey gelmemişse kan
nifas o zaman nifas
Gelmemiş.
otomatikmen hükmedilir ki bu kadının nifas kanı yoktur. Nifas kanı gelmemiştir. Tamam arkadaş. O zaman nifas kanının tanımı nedir? Doğumdan
Hemen
Sonra, hemen demiyorum. Doğumdan sonra gelen kandır. Sonra. Hemen derseniz böyle şey şüphesi geliyor sanki hemen. Ha gerçi geneli diyorlar ki hemen geliyor. Oldu mu inşallah? Ama hemenlik şart.
Değil.
Kaça kadar? 15 güne kadar. 10 gün sonra bile kan geldiyse biz onu şey kabul ediyoruz. Nifas kanı kabul ediyoruz. Tamam arkadaşlar?
Evet.
Ha. Şeyden nedir? Çocukla beraber geldi mi? Yani çocuk doğunca bir kan ne yaptı mı?
Geldi.
Geldi mi? O nifas kanı değil.
Değil.
Çünkü biz dedik ki doğum tam ne yapacak?
Sonra
Olacak ondan sonra. Doğumdan önce bir kan ne yaptı geldi. Kadın zorlanıyor, zorlanıyor ama bir türlü bebeği ne yapmıyor? Dünyaya getirmiyor. Bir kan geliyor. Hala doğum ne yapmamış? Gerçek.
geçmemiş.
O da yine nifas kanı.
Sayılmıyor.
Nifas kanı olabilmesi için tam doğum, bebek tam dünyaya gelecek.
Tam doğumdan sonra
Ondan sonra 15 gün içinde kan gelmeye başladıysa oldu mu? Doğumdan hemen sonra, yani hemen sonra değil, doğum bitti. Ondan sonra kaç gün?
15 gün müddeti var.
15 gün. Kan, biz dedik ki bu kadından şey kanı geldi. Nifas kanı geldi. Tamam kardeşim. O da odur. Ve nifasu şeye bakılır. Nifas kanı. Ve demu, o da bir nedir? Kandır. El haricu ne yapandır? Çıkandır. Akibel viladeti şeyden sonra. Doğumdan sonra gelir. Fel haricu ma'al veledi şeyle beraber, çocukla beraber çıkan. Yani çocuk doğumu o kadar zor oluyor. Çocuk doğunca onunla beraber şey geliyor.
Evet.
Ama kadın doğumu tamamla çocukla beraber kan geliyor.
Ama
Ev kablehu ya da çocuktan önce. Yani kadın zorlanıyor, kan atıyor ama çocuk hala şey gelmemiş. La yusemme nifasen. Ona şey denilmez.
Nifas.
Nifas. Nifas olabilmesi için o doğum tümen ne yapacak? Gerçekleşecek. Artık bir kan geldiyse biz ona şey kanı diyoruz. Nifas kanı diyoruz. Olay anladım inşallah.
Evet.
Akib, geçen kim bana bir akib sorusu sordu? Birisi bana akibi sordu. Arapçada akib yeli okumak güzel değildir. Bu son anlamındakini. Yesiz okumak daha fesahdır. Yani ne okumak daha iyidir? Akib okumak daha iyidir. Tamam? Ne? Ama akib de okunur mu okunmaz mı? Okunur ama en güzel yesiz okunmaz. Bak söyleyecek. Ve ziyadetul ya şeyin fazlalığı yanın fi akibin şeyde o akib bir sonra anlamındaki akibde lugatun kaliletun.
Fazla.
Az bir lugat. Arapların azı akib okurdur. Vel ekseru şey ise çoğu ise hasfuha şeyin hasfıdır.
Çoğu ise
Yani hasfıdır. Arapların çoğu son anlamındaki kelimeyi ne okurlar? Akib. Şeysiz okurlar. Yasız. Ama Arapların azları da akib okur. Bu hafta içinde birisi bana soru sordu yani bu akib hakkında. Yani yeli midir, yesiz midir? Sorusu biri sordu ama artık kim söyledi bilmiyorum. Ama bak derste de ne yaptı? Geçti. Bacuri de geçiyor değil mi? Yani fıkıh kitabında geçiyor, o da güzel bir şey. İstihaze kanı.
İstihaza kanı, hayız kanı ibadetten gelme.
Evet.
Ne?
Engel.
Nifas kanı engel.
Engel.
Yani namaz, oruç hiçbir şey yok oldu mu? Haram oldu mu? Ama istihaza kanı
Değil.
Engel değil.
ibadetten gel. Kadın istihaza kanı geldiğinde yine namaz ne yapacak? Kılacak, oruç tutacak. Tabii ki dikkat edecek. Yani örneğin lavaboya gittiğinde temizlenecek, bir bebek gibi ne yapacak? Orayı bağlayacak. Hızlı bir şekilde abdest alıp şey kılacak, namaz kılacak. Onun şeyler var. Yani tafsilatı var. Ama o kadın şey kılacak.
Namaz kılacak.
Namaz kılacak. O ezan vakti okunmadan şey alamaz. Abdest
Bu
Alamaz.
alamaz.
selesül baydı nedir onu bilmiyorum.
Aynı selesül gibi. Bir defa anlatmıştım. Namaz ezan vakti ne yapmadan, yani ezan okunmadan şey yapamaz. Ha.
Abdest alamaz.
Ezan okudu, namaza ne yaptı? Niyet etti. Oldu mu?
Evet.
Ne yapacak örneğin? Hemen gidecek,
Abdest alacak.
Abdestlen
temizlenecek, orayı bağlayacak. Bezini ne yapacak? Değiş.
Evet.
Çünkü kanlı oldu, necaset olmaz. O hemen hızlı bir şekilde ne yapacak?
Abdest alacak.
Abdestini alacak. Hiçbir şeyle uğraşmadan hemen namazını kılacaktır. Ancak bu şekilde.
Yetiştirmezse Seyda.
Abdest aldı, gitti bir şeylerle uğraştı. Namazla alakadar olmayan bir şeyle ne yaptı?
uğraştı.
Uğraştı.
Fasıl girse olmuyor.
Gitti. O kadın bir daha lavaboya gidecek, temizlenecek, bezini değiştirecek, abdest alacak, bir daha gelecek.
Bir daha değiştirecek.
Hızlı bir şekilde namaz kılmaz.
Yetiştirmezse kaza yap.
Nasıl yetiştirmesi? İle yetiştirecek. Hızlı bir şekilde böyle yetiştirecek. Neyi yetiştirmeyecek?
Yani
O vakit içerisinde sen de diğer vakte kadar durmadı mesela.
Ta durmasın zaten.
bir şey olmazsa gidip değiştir.
Zaten durmuyor ki oğlum. Zaten o istihaza kanı geldiğinde ne yapmıyor?
Dur.
Kan geliyor. Şeriat ona hangi mi? Değil duracak kıl demiyor. Diyor bırak gelsin. Çünkü ona bir kandır. Hastalıkla alakadar bir kandır.
Kandır.
Bırak
Hastalık gibi bir şey.
Gelsin.
gelsin. Ama bırak gelsin aslında kaideye göre, fıkhi kaideye göre ön avretten bir şey çıktığı için senin abdestin
Bozuluyor.
Bozuluyor.
oluyor. Çıkan şeyle ne olduğu için kan
Olduğu
Olduğu için
necistir. Necasetle beraber şey kılınmaz. Namaz kılınmaz.
namaz kılınmaz.
Ey bayan, senden istihaza kanı geliyor. Oldu mu? Ama istihaza kanı, hayız kanı, nifas kanı değil.
Değil.
Normal fıkıh kurallarına göre ön avretten bir şey ne yaptı mı çık.
Değil mi?
Abdestsizsin. Yani aslında sen abdestsizsin. Akıyor bir şey. Bir de kan var. Kan da elbiseye değiyor. Necaset şey. Ama sen şey kılacaksın bu durumda namaz.
Namaz kılacaksın.
Diyor ben sana diyorum ki sen şey kıl.
Namaz
Namaz kıl. Bırak şey gelsin.
kıl.
Kan gelsin. Ama ne şekilde namaz kıl diyor? Bak hızlı bir şekilde git.
bezini değiştir.
Bak hala zaten ezan okumadan önce abdest alma yani. Bir ezan okusun vakit girsin. Teyemmüm gibi. Git hızlı bir şekilde lavaboya temizlen. Bezini ne yap? Değiştir. O kan mı? Onu değiştir. Yeni bir bez.
Bir takdir.
Hiçbir şeyle de uğraşmadan gel abdestini al. Abdestten de hiçbir şeyle uğraşmadan git.
Namazını kıl.
Namazını kıl.
Namazını kıl. Senden kan geliyor. Kan geliyor. Abdestsizim. Öyle yok. Ben bu şekilde sen şeyi kabul ediyorum. Namazını.
Kabul
Ama taksirat yaparsan sana bu afu yoktur.
Oluyor.
Sen namazın olmuyor. Bir daha başa geleceksin. Sana kan geliyor zaten orada. İstihaza kanı. Anladın mı inşallah?
Evet.
İstihaze kanı ortada kalan kandır. Hastalıkla alakadardır. Yani eğer hayız kanı değilse oldu mu?
Değil.
Bir de nifas kanı da zaten nifas kanını elemek çok rahattır.
Değilse.
Nifas kanı neyle alakadardır?
Doğumdan.
Doğum yoksa zaten nifas kanı değildir. Tamam.
Sadece hastalık.
Örnek diyelim ki 9 yaşından önce bir kan gelmiştir.
O istihaza kanı.
İstihaze kanıdır. Ve ileride okuyacağız. Hayız kanının en çoğu 15'tir.
15'ten sonra gelirse o da istihaza.
15'ten sonra bir kan geldi.
O da istihaza.
O da istihazedir. Yani istihaze kanı hep şeydir ha, böyle köşede kalır. Yani hayız kanı değilse, nifas kanı değilse istihaze kanıdır.
Değilse istihaza. Değilse.
Nedeni hastalıktan ötürü gelmiştir. Tamam ve ibadete de engel değildir.
Değil.
Vel istihadetu yani demuha, istihade kanı, istihaze kanı var. Ve demu bir nedir? Kandır. El haric kandır. Fi gayri eyyamil haydi ve nifasi. Hayz ve nifas günlerinin dışında. Yani hayz kanı olmayacak, nifas kanı olmayacak. O kan istihaze kanıdır. La ala sebili sıhhati. Şey yolu üzerine de değil. Sağlıklı yolu üzerine.
Değil.
Yani büyük bir ihtimal o kan geliyorsa kadında bir ne var? Hastalık var. Ondan ötürü geliyordu.
Değilse.
Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin kardeşlerim. İnşallah anladınız.